Arkadaşlar şimdi sonuna geliyoruz. Biraz az kaldı. Annem şunları bir yapsın. Ondan sonra videomuz bitiyor. Şunu şurası boş tabağa koydum. Arkadaşlar videomuzu beğendiğinizde e, arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve kesinlikle like at.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, bahçeme hoş geldiniz.
Telefon için mi geldin buraya?
Sefalar getirdiniz. Ben bugün boşnak mantısı yapacağım. Hamurumu yoğurdum geldim. Hazır hamurumda hiçbir şey yok. Su, tuz. Sıcak suyla yoğuracağız. Ben şöyle üç bezelik yoğurdum göz kararı. Bunun üstüne bezeleyeceğim. Şuraya. Bugün bahçedeyim. Bir, iki, dört tane beze koydum. Mina sen şu tarafa geçsen. Şu yana Mina. Şimdi tepsimi şöyle yağlayacağım. Bunları şöyle yağa batırıp batırıp tepsime alacağım. Bundan şöyle bir beş dakika bekleyecek ben iç malzemesini hazırlayana kadar. İç malzemesinde de yedi tane patates, bir bardak yeşil mercimek, iki baş soğan rendeledim, suyunu sıktım, pul biber, bir tatlı kaşığı pul biber, tuz. Şunu Mina üzerine çek, şuraya. Tuz, tuz ver. İç malzemesini hazırlıyorum. Bir su, iki soğan rendelediydim. Suyunu sıktım, onu koydum. Bir su bardağı mercimek patatesine, patatesli mercimekle yapacağım. Mercimeği iyice haşlaman, az haşlan. Haşlarsanız çamur gibi olur, daha fırına girecek.
Tuzunu da atayım. Bir de şu biberi bir açalım. Göz kararı tuzunu da attım.
Merhaba.
Merhaba arkadaş, gel. Vallahi Mina acı olursa da olur. Bir tatlı kaşığı da biber var. Esas da ben acı olduğu için bir çay kaşığı atıyorum. Çok acı. Bu sene çok acı getirttirmiştim. Antep'ten getirttirdim. Zehir gibi. İç şeyim de hazır. Malzemem de. Açtın mı? Şöyle tabak büyüklüğünde açacağım. Dinlenme. Mina şunu çek. Burayı da yağlayayım altını. Bol yağlı olacak bu. Açılması da kolay olur. Hilda niye bugün geç kaldın? Kindergarten'da. Bunu yapın arkadaşlar. Buzluğa atın pişirdikten sonra. İster pişirmeden atın. Çıkardın. Isıtın bir sarımsaklı yoğurt. Altına ıspanak kavurun bol soğanlı. Niye gülüyorsun kız? Cadı. Cadı kız. Evet. Şu üçüncüyü de. Ha şöyle bezeleri küçük alın. Bak arkadaşlar incecik oluyor. Küçük beze aldınız mı? Çok büyük alırsanız şey dolu saçacağız. Çarşaf böreği gibi. Elinizle böyle. Bak kenarlarına çok güzel oluyor. Kalın da olmuyor. Bak incecikten.
Yine senin burayı koyayım, sen dürmeye başla. Şu kenarlarını sen incelt. Şu bas oralara. Ha. Elinle. Ben de şöyle. Heh, oralara bastır. Bak incecik oluyor. Yeter yeter, ezme, yırtılır. Şöyle. Çok lezzetli oluyor da. Bizim bugün işimiz acele oldu. Önce şöyle üstüne at, kolay işte olur. Bak uçlarına. Heh, şöyle. Ondan sonra çok kolay olur kızım. Aha, bak şöyle edeceğim. Daha bu incelir, bekleyecek. Biz şunu da açalım. Yine bunlar burada dursun. Şöyle. Ha, tamam.
İstersen sen onu açana kadar ben bunları keseyim, şey yapayım.
Dur, şunu da açalım. Ben bu şeydekine sen Mine. Geri şeydekine kapat. Açtı. Ha. Şöyle keseceğiz arkadaşlar. Hazırladım ben. Göstereyim. Şöyle gidip Mert'i çağır, Mert'i. Şöyle çok güzel oluyor. O ne Mert? Pişirdi mi deden?
Hı.
Mert.
Pişti bile.
Yazık Mine dersini yapamadı bak. Çok lezzetli oluyor bu mercimeğin denen arkadaşlar, denemenizi tavsiye ederim sizin. Çok sık koyduk da bir şey olmaz, yapışmaz, korkmayın.
Koyup tutarsanız çarşaf böreği gibi açarsınız. Çok yaşa. Yine arkadaşlar yaptım, hazır. Bunu götürüp evde fırına atacağım. Kızarınca görüşürük. Mert. Arkadaşlar fırına attım. iki yüz derecede pişecek. Piştikten sonra görüşürük. Arkadaşlar de, ufak tutun bezileri. Elinizden açın. Ben bir saat beklettim hamuru. on on beş dakikada beziyi beklettim. Aşağı yukarı yirmi dakikada açtım. Küçük şu lahmacun kadar kadar açtım. Onu beklettim. Ondan sonra rahatça elinizde açılıyor oklasız. Hamurunda da dediğim gibi hiçbir şey yok. Su, tuz, un. Göz kararı ne kadar yapacaksanız ona göre koyun. Ben iki kişilik bir küçük tepside yaptım. Patatesli mantım pişti. Hazır. Şimdi ben iç malzemesini yapacağım. Burada üç su bardağı yoğurdum var. bir kilo ıspanağım var. iki baş soğan, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biberim var, bir çay kaşığı da tuzum var. Ben şimdi ocakta yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ dökeceğim, göz kararı. Ispanağımı kavuracağım. Tereyağını da sos yapacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yarısını yarısını sosa yapacağım. Yarısını da şöyle az bir de buraya soğanımı atacağım. Erisin.
Yine ne yapıyorsun anneanne?
Sana yemek yapıyorum kızım. Ispanaklı mantı yapacağım sana.
Hmm, evet.
Altına ıspanak yapacağım. Sen de yiyeceksin. Senin sevdiğin var ya, onu yapacağım.
O işte ben. Hmm.
Soğanını, sarımsağını atıp kavuracağım.
Aa, açtım bile.
Aha, açtım bile.
Tık. Bakalım durdu. Durdu. Şaka yaptım arkadaşlar. Küçük bir şaka.
Küçücük bir şaka yapmış kızım benim.
Anneannem de buna inandı.
Ispanağımızı da atıyorum. Onu da kavuracağım.
Hı.
Böyle iri iri doğradım.
Öyle mi ıslak? Öyle mi?
Şimdi bu sulanır.
Karıştırıyorum ben.
Sen karıştıramam yanar kızım.
Ya yanma.
Yok yok.
Yanmam güzel.
Dur dur sen bak yanar. Melda şımarma.
Ya yanmam bu var. Baksana gidemiyorum.
Hayır hayır. Hayır çocuklar yapamaz daha. Elin yanar.
Al dokun.
O iner şimdi elleme. Dur. Tamam.
<laughs>
Şunu da birazdan koyayım. Karıştıktan sonra
Bu biraz hiç. Yeniden herkese merhaba.
sosunu da hazırlayayım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ sosuna da
Hmm. Like atmayı unutmayın. Ve videomuza kanal atmayı unutmayın.
tuzu da attım. Pul biberini de.
Anneannemin, anneannemin tariflerini kesinlikle yapın. Çünkü çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet. Yasemin iyi koydu.
Bu oldu.
Merhaba arkadaşlar yine.
Hı, yine oldu tamam. Yine diyorum Melda.
Arkadaşlar, arkadaşlar like like atmayı unutmayın ve videomuza bir like atmayı unutmayın, öyle söyleyeyim.
Altını kapatalım.
Başka türlü söyleyeceğim.
Tam pişti ıspanak.
Unutmayın. Arkadaşlar ben buraya geçtim. Sen biliyorsun sandalyeyi buraya koydum.
Böyle altına ıspanak.
Bakın bu kadar.
Üzerine de patatesli mantıyı koyacağım.
Evet. Arkadaşlar bu arada anneannemin anneannemin kanalına abone olmayı unutmayın.
Sosum da orada hazır.
Bunu
Bunu da tepsimi değiştirdim. Buna şey edeceğim. Kalanı da kenarlarına şöyle açtım. Siz gidin. Şimdi üzerine sosunu döküp fırına vereceğim tekrar. Bir bardak su var burada.
saat altı olunca
Şimdi bunu fırına atıyorum arkadaşlar. iki yüz elli derece. Bu üstü çizini çekene kadar pişecek. Ondan sonra da yoğurdunu üzerine sosunu dökeceğim. Yoğurdunda sarımsak yok, sadece tuz var. Sarımsağı ben içine yapıyorum kokmasın diye. Ispanaklı mantımız pişti. Dur Lilda. Arkadaşlar bakın, altında ıspanak,
Hı.
üstünde mantı, patatesli, çok güzel.
Evet
Dur yoğurdunu koyacağım. Lilda dur.
arkadaşlar, ben bu videoda olmayacaktım ama siz
Arkadaşlar ben yoğurdunu da koyacağım. Bunu böyle servis edeceğim. Misafirlerim var bugün. Onun için.
çok acıktım hadi.
Sen de mi çok acıktın? Çok güzel oldu, lezzetli. Altı ıspanak, üstü yoğurt, bol yoğurtlu. Ben şimdi böyle koyuyorum. Sonra üzerine tüm yoğurdu dökeceğim. Misafirler gelince ortaya koyacağım. Şimdi ben çekim için böyle.
Annemden nefes alıyor veriyor, nefes alıyor veriyor.
Hoşça kalınız arkadaşlar.
Evet, çevirin.
Sağlıklı kalın. Şimdiden yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.
Bay bay arkadaşlar.